Evet, Türkçe kitabı sayfa 100'ü açıyorum. Ben de buradan açıyorum. Evet, Kirpi'nin Bahar Konseri parçasındaydık en son. Hatırlarsanız okumuştuk. Şimdi parçayı bir defada ben size okuyacağım çocuklar. Sayfa 100 ve 101'de devam eden parçayı bir defada ben sizlere okuyacağım. Lütfen okurken herkes ekrandan veya kitabından beni takip etsin ve parçamızı iyi bir şekilde anlamaya çalışsın. Birazdan parçayla ilgili sorular soracağım size. Evet, dinleyin. Mikrofonunuz kapalı, sadece dinleyin, takip edin okuduğum yeri. Kirpi'nin Bahar Konseri. Ormanın tek kirpisi bir bahar sabahı keyifle güneşleniyormuş. Bu arada neşesinden yerinde duramayıp arada bir "Piha ne semmü" diye bağırıyormuş. Bu cümle kirpilerin dilinde yaşasın bahar demekmiş. Sözünü ettiğimiz kirpi kendi sesini çok severmiş. Ama bugün sesi kendisine daha da güzel gelmişti. Artık orman halkına bir konser vermeliyim diye düşünmüş. Orman ve ormandaki hayvanlar güzel bir bahar mevsimi yaşıyorlarmış. Kirpi vereceği konserin böyle güzel bir mevsimde olmasını istiyormuş. Kirpi hemen harekete geçmiş. Vereceği konser için güzel bir afiş hazırlamış. Bu afişi ormandaki ağaçlara yapıştırmış. Günler hızla geçmiş ve takvimler 1 Nisan'ı göstermiş. Konsere 2 gün kalmıştı. Ormandaki hayvanlar arasında konuşulan tek şey kirpinin konseriymiş. Çünkü ormanda böyle bir olay ilk defa gerçekleşecekmiş. Kirpi 2 Nisan günü konserde okuyacağı şarkıların son provasını yapmış. Ardından güzel bir banyo yapmış ve erkenden yatıp uyumuş. Sabahleyin yatağından kalkan kirpi çok heyecanlıymış. Sesini bir kez daha kontrol etmiş, sesi mükemmelmiş. Yuvasından çıkmış ve konser vereceği çınarın altına doğru yürümeye başlamış. Sırtındaki okları, ayağındaki ayakkabıları pırıl pırılmış.
Çınarın altına geldiği zaman bütün hayvanlar onu çılgınca alkışlamışlar. Kirpi seyircilerin arasından geçerek kendisi için hazırlanmış olan taşın üzerine çıkmış. Taşın üzerinden tüm hayvan dostlarını selamlamış. Geyikler, tavşanlar, kaplanlar, sincaplar, karıncalar, kuşlar, filler, böcekler, aslanlar ve daha pek çok hayvan onu çılgınca alkışlıyormuş. Hepsi de konserin başlamasını sabırsızlıkla bekliyormuş. Kirpi mikrofonu eline aldığında ise herkes susmuş. Kimseden çıt çıkmıyormuş. Ve kirpi konserine başlamış. Mia mia chuipe piha nese nü. Kirpi şarkısını nefis ve dokunaklı bir sesle söylüyormuş. Fakat ortada büyük bir sorun varmış. Hayvanlardan hiçbiri kirpice bilmediği için şarkının sözlerini anlayamıyorlarmış. Fakat kirpinin sesi müzikle o kadar uyumluymuş ki bütün hayvanlar kirpinin şarkısını ayakta alkışlamışlar. O günkü konser tüm hayvanlarda çok güzel izler bırakmış. Ardından yıllar geçmiş, ormanda ilk konserini veren kirpinin şarkısı geçen yıllara rağmen hayvanlar arasında hiç unutulmamış. Hatta baharın geldiğini gören bazı hayvanlar zaman zaman kendi kendilerine piha nese mü diye mırıldanıyorlarmış. Evet çocuklar, sayfa 100 ve 101'deki bu okuma parçasını, Kirpi'nin Bahar Konseri parçasını sizlere okudum. Şimdi parçayla ilgili bazı sorular soracağım. Soruların cevaplarını bilenler bana mesaj yazabilir veya parmak kaldırıp söyleyebilir. Evet. Evet, ormanın tek kirpisi bir bahar sabahı keyifle güneşleniyormuş, değil mi? Yerinde duramayıp ne demiş? Piha nese mür diye bağırmış. Bu kirpi dilinde ne demekmiş? Piha nese mür. Kirpi dilinde ne demekmiş? Kim söyleyecek? Evet, mesaj da yazabiliriz, parmak da kaldırabiliriz.
Piha ne semmü ne demekmiş Sarp? Sarp.
Yaşasın bahar
Yaşasın bahar.
demekmiş.
Evet. Hatice de öyle söyledi. Başka cevabı olan var mı? Başka cevabı olan var mı? İki kişi mi biliyor sadece? Parmak kaldıralım veya mesaj yazalım. Evet, ormanın tek kirpisi yerinde duramamış ve bağırarak piha ne semür demiş. Bu kirpi dilinde ne demekmiş? Cem yaşasın bahar dedi. İbrahim yaşasın bahar dedi. Başka cevap vermek isteyen parmak da kaldırabilirsiniz, yazabilirsiniz. Halil yaşasın bahar dedi. Ada yaşasın bahar dedi. Çok güzel. Evet, cevap verenlere aferin. Derse katılanlara aferin. Başka cevap vermek isteyen var mı? Evet, yaşasın bahar demektir değil mi? Kirpi dilinde bu yaşasın bahar demekmiş. Zerrin de öyle söyledi. Cennet de öyle söyledi. Evet. Sözünü ettiğimiz kirpi kendi sesini çok severmiş. Ama sesi bugün kendisinden daha da güzel gelmiş kendisine ve artık orman halkına bir konser vermeliyim diye düşünmüş değil mi? Bir konser vermeliyim diye düşünmüş. Orman ve ormandaki hayvanlar güzel bir bahar mevsimi yaşıyorlarmış. Kirpi de vereceği konserin böyle güzel bir mevsimde olmasını istiyormuş. Ve vereceği konser için güzel bir afiş hazırlamış. Bu afişi ormandaki nerelere yapıştırmış? Bu konser afişini nerelere yapıştırmış kirpi? Hatice?
Ormandaki ağaçlara yapıştırmış.
Ormandaki ağaçlara yapıştırmış. Ada? Mesaj da yazabiliriz.
Ormandaki ağaçlara yapıştırmış.
Ormandaki ağaçlara yapıştırmış. Mesaj da yazabiliriz. Nereye yapıştırmış? Sarp?
Ormandaki ağaçlara yapıştırmış.
Evet. Havin de aynı şekilde söyledi. Ormandaki ağaçlara, Halil ağaçlara yazmış. Bu arada Zeynep az önce sorduğum sorunun cevabını vermiş. Şimdi gördüm. Evet. Başka söylemek isteyen parmakta kaldırabiliriz. Mesaj da yazabiliriz.
Evet, bu konserin afişlerini nerelere yapıştırmış ki diğer hayvanlar görsün? Hasan?
Ormandaki ağaçlara.
Evet, ormandaki ağaçlara yapıştırmış değil mi? Evet, ormandaki ağaçlara yapıştırmış. Muhammed de öyle cevapladı. Ormandaki ağaçlara başlamış. Peki bu konser hangi tarihte olmuş? Yani hangi ay, hangi gün? Konseri hangi gün yapmış? Kim söyleyecek? Bu güzel bir soru. Acaba hangi gün yaptı konserini? Muhammed 3 Nisan demiş. 3 Nisan mı cevap acaba? Zerrin bahar demiş. Zerrin tarih istiyoruz. Bahar evet de. Bu konseri hangi gün yaptı? Tarihi ne? Hatice?
2 Nisan.
2 Nisan mı acaba? Cem de 2 Nisan demiş. Sarp sence?
3 Nisan.
3 Nisan. Evet, tamam. 3 dedin. İbrahim 2 dedi. Halil de 2 dedi. Habil de 2 dedi. 2 mi 3 mü acaba? Başka fikri olan 2 Nisan'da mı yaptı konseri? 3 Nisan'da mı? Leyla da 2 demiş. Hasan da 2 diyor. Cennet de 2 diyor. Zeynep de 2 diyor. Evet çocuklar, doğru yanıt 3 Nisan olacak. 3 Nisan diyenler doğru söyledi. 3 Nisan olduğunu nasıl anlıyoruz? 3 Nisan'da yaptığını nasıl anlıyoruz aslında? Zeynep 3 Nisan dedi. 3 Nisan'da olduğunu nasıl anlıyoruz? 1 Nisan gelmiş diyor bakın burada. Konsere 2 gün kalmıştı. Bakın 1 Nisan geldiğinde konsere 2 gün varmış daha. Yani 3 Nisan olduğunu buradan anlıyoruz. Ormandaki hayvanlar arasında konuşulan tek şey kirpinin konseriymiş. Kirpi 2 Nisan günü, bakın daha 2 Nisan günü konseri olmamış. Konserde okuyacağı şarkıların son bir provasını yapmış. Ardından banyo yapmış ve erkenden yatıp uyumuş. 3 Nisan sabahleyin de kalkıp konserini vermiş değil mi? Yani konser 3 Nisan'da oldu. 2 değil 3 Nisan.
3 Nisan olduğunu anlıyoruz. Evet, konserini de ormandaki çınar ağacının arasında altında yapmış değil mi? Çınar ağacının altında yapmış. Peki hayvan dostları gelmiş bu konseri izlemeye. Hangi hayvanlar varmış? Konseri izlemeye gelenler arasında hangi hayvanlar varmış? Kim söyleyecek? Sarp?
Geyikler, tavşanlar, kaplanlar, sincaplar, karıncalar, kuşlar, filler, böcekler, aslanlar ve daha, daha çok pek hayvan.
Evet. Tamam. Çok güzel Sarp. Mesaj da yazabilirsiniz çocuklar. Mesaj da yazabilirsiniz. Başka söylemek isteyen? Başka söylemek isteyen veya yazmak isteyen. Hepsini yazmanıza gerek yok yazıyorsanız eğer. Bir tanesini yazsanız da olur. Hayvanlardan bir tanesini yazsanız da olur. Zerrin sen söyle mikrofonunu aç da.
Geyikler, tavşanlar, kaplanlar, sincaplar, karıncalar, kuşlar, filler, böcekler, aslanlar, daha pek çok hayvan.
Evet. Mesaj da yazabiliriz cevabı söylerken. Güzel Zerrin. İbrahim.
Geyikler, tavşanlar, kaplanlar, sincaplar, karıncalar, kuşlar, filler, böcekler, aslanlar ve pek çok hayvan.
Evet. Doğru. Yazıyor burada değil mi kitabımızda? Geyikler, tavşanlar, kaplanlar, sincaplar, karıncalar, kuşlar, filler, böcekler, aslanlar ve daha pek çok hayvan onu çılgınca alkışlıyormuş. Yani konseri bunların izlediğini anlıyoruz. Hatice de yazdı. Geyikler, aslanlar ve diğerleri diye. Evet. Kirpi mikrofonun eline aldığında herkes susmuş ve kirpi konserine başlamış. Mia mia çiupe, piyanese mü demiş. Nefis ve dokunaklı bir sesle söylüyormuş şarkısını değil mi? Peki ortada büyük bir sorun varmış bu konserde. Neydi acaba bu sorun? Cennet de yazmış. Geyikler, sincaplar, filler. Havin de yazmış. Kuş, fil, karıncalar, kaplanlar, tavşanlar, geyikler, sincaplar, böcekler. Evet, ortada büyük bir sorun varmış kirpi konserine başladığında. Neymiş bu sorun?
Konsere başlamış kirpi. Ortada büyük bir sorun varmış. Neymiş o sorun? Zerrin, neymiş o sorun?
Diğerleri kirpi dili bilmediği için kimse onu anlayamıyormuş.
Evet. Değil mi? Başka cevap vermek isteyen var mı? Yazabilirsiniz. Leyla, neymiş sorun?
Sincap dilini anlamıyorlarmış ama yine de sessizce dinlemişler.
Evet, sincap değil, kirpi.
Ha, kirpi.
Kirpi, evet. Tamam, mikrofonu kapat. Başka söylemek isteyen, derse katılmak isteyen yazabilirsiniz. Halil yazmış, kimse kirpice bilmiyordu. Hasan yazmış, kimse kirpice bilmiyordu. Yazmış. Başka söylemek isteyen var mı? Mesajlar. Sarp, neymiş ortadaki büyük soru?
Hayvanlardan hiçbiri kirpice bilmediği için.
Evet, hiçbiri kirpice bilmiyormuş. Değil mi? Büyük bir sorun buymuş. Ama bu çok da büyük bir sorun olmamış değil mi aslında? O kadar güzel söylüyormuş ki, müzikle o kadar uyumluymuş ki sesi, bütün hayvanlar kirpinin şarkısını ayakta alkışlamışlar. Ve o konser tüm hayvanlarda güzel izler bırakmış. Aradan yıllar geçmesine rağmen ormandaki ilk konserini veren kirpinin şarkısı hiç unutulmamış. Hatta baharın geldiğini gören bazı hayvanlar zaman zaman kendi kendilerine "Piha nesemüv" diye mırıldanıyorlarmış, değil mi? Bu yani söylediği şarkının sözleri ünlenmiş. Artık ondan sonraki senelerde de bahar geldiğinde bazı hayvanlar Pihe Nesemüv, yani kirpinin konserde söylediği bu şarkının sözlerini mırıldanıyormuş. Evet. Havin de yazdı. Hayvanlar kirpice bilmediği için sorun varmış ama hayvanlar bilmese de şarkıyı beğenmiş dedi. Cennet, diğer hayvanlar kirpi dili bilmediği için anlamamışlar. Evet, İbrahim de öyle yazmış. Tamam. Evet, parçamızı okuduk. Sorular sordum size. Sayfamızı çevirelim çocuklar. Çevirelim. Sayfa 105'i açalım.
Sayfa 105'i açalım. Parçamızla ilgili burada sorularımız var. 5 tane sorumuz var. Hemen bu soruların cevaplarını sayfa 105'te.
Öğretmenim.
Heh.
Benim Türkçe kitabım kaybolmuş.
Tamam. Ne yapabilirim şimdi? Sen o zaman ekrandan takip et. Siz ekrandan takip edin. Deniz'in yok mu? Deniz'in de mi yok?
Benim var.
Tamam, ikiniz aynı kitaba bakın o zaman. Evet, sayfa 105'i 105'teki soruların cevaplarını yapalım. Zaten az önce bu soruların cevaplarını konuştuk. Hemen altındaki boşluklara sorularımızın cevaplarını yapalım.
Öğretmenim sayfa kaç?
Söyledim sayfayı. Sayfa 105'te az önce okuduğumuz parçamızın soruları var. Altındaki boşluklara soruları yapalım. Evet, sayfa 105'teki soruları yapıyoruz.
Öğretmenim dördüncü soruda bütün hayvanları mı yazalım yoksa bazılarını mı yazalım?
Bütün hayvanlar, parçada geçen hayvanların hepsini yazın. Parçada geçen hayvanların hepsini yazın.
Evet, parçanın sorularını yanıtlıyoruz çocuklar. Şimdi birkaç dakika sonra dersimiz bitecek. Dersimiz bitse de siz 15 dakika ara vereceğiz ya diğer derse kadar bu soruların cevaplarını tamamlayın. Bir de sizden isteğim aramızda şimdi 15 dakika aramızda imla veya imla defteri yanında olanlar imla defterini, imla defteri olmayanlar Türkçe defterini hazır bulundursunlar. Bir sonraki derste imla yapacağız. İmla defterini, Türkçe defterimizi hazırlayın.
Öğretmenim,
Efendim?
Hamza işe gittiği için biz arkamıza geldik.
Öğretmenim hangisiydi?
O yüzden imla defteri ve Türkçe defteri yok. Eve gittikten sonra videoyu izlesem olur mu?
Ha Cem, o zaman sen şey yap, yani derse gir gene, tamam mı, son derse. Bizi dinle imla yaparken. Ben sonra videoları atacağım ya, tekrardan izleyip yazarsın sen imlayı, tamam mı?
Öğretmenim.
Parmak kaldı. Bir şey söyleyeceksen parmak kaldı. Zeynep Gül.
Öğretmenim Türkçe defterimiz yoksa imla defterine mi yazacaktık?
Önceliğimiz imla. İmla defterine yazacağız. İmla defterimiz yoksa Türkçe defteri de olur. Tamam mı? İmla defterine yazıyoruz.
Hı hı.
Yoksa Türkçe defteri de olur. Evet, biz parçanın sorularını tamamlayalım şimdi. Bitiremezsek eğer arada bitirelim bu parçanın sorularını. Sayfa 105'i bitirelim. Bir sonraki derste bu soruların cevaplarını yapacağız.
Öğretmenim soruları yanıtladım.
Tamam. Bu soruların cevaplarını yapacağız ve sonra imla yapacağız birlikte. Daha önce yaptığımız gibi. Evet, parçanın sorularını yapalım.
Öğretmenim soruları bitirdim.
Tamam. Bitirenler mesaj olarak
Öğretmenim çizgili defter ol.
imla ya da Türkçe defteri.
Çizgili defter olur mu öğretmenim?
Yok, imla ya da Türkçe defterini bul.
Öğretmenim benim yazdığım bir tane boş kitap vardı çizgili, ona yazmıştım geçen defaki birinci imla dersini. Oradan devam edebilirim.
Tamam, öyle yap Leyla. Evet, Hatice birinci soruyu oku bize. Sadece soruyu.
Öğretmenim ben Türkçe defterime yazacağım.
Tamam Cennet. Bir dakika. Hatice oku birinci soruyu. Duyamadık, Hatice okudu.
Kirpi dilinde
Yazdım öğretmenim.
ne demekmiş?
Tamam çocuklar. Parmak kaldırmadan konuşmuyoruz. Kime söz hakkı verdiysem o konuşuyor. Evet, birinci soruyu okudu Hatice. Zerrin ikinci soruyu oku.
Kirpi ne yapmaya karar vermiş?
Tamam. Ayaz üçüncü soruyu okur musun bize? Sayfa 105'teyiz.
Tamam. Konser hangi tarihte gerçeklenmiş?
Gerçekleşmiş. Tamam. Kapat mikrofonunu geri. Zara dördüncü soruyu okusana bize.
Konser hangi? Konseri kimler izlemiş?
Konseri kimler izlemiş? Zeynep son soruyu okusana bize.
Kirpi şarkısını nasıl söylüyormuş?
Evet. Evet çocuklar, Türkçe dersimizin sonuna geldik. 15 dakika ara yapıyoruz. Bu parçamızla ilgili soruların cevaplarını yapacağız ve imla dersi yapacağız.
Görüşürüz öğretmenim.
15 dakika ara. Tekrardan görüşürüz.
Bye bye.
Öğretmenim bay bay.
Bye bye. Bye bye bye.